Başlamadan hafif bir duyuruyla başlıyorum. Arkadaşlar ben de satmaya karar verdim. Banyo suyu olur, gaz olur, türevleri olur. <laughs> Eğer bunlara karşı bir merakınız varsa Köfte Lord'umun bir şeylerini satın almak istiyorum derseniz D M'den ulaşabilirsiniz. Bundan sonra ben de böyleyim lan. Demek ki bir talep var, ne yaparsın? Yapmayalım mı? Ne öyle para kovalamak için içerik üret, sağa sola para harca, ekipman al. Bunlara çabalamaya <laughs> gerek yok. Bundan sonra ben de böyleyim ki bu da çabalama sayılır. Sonuçta o kadar gazı bir kaba sıkıştırmak kolay bir şey değildir diye düşünüyorum. E bir de imalata geçtiğin için artık tüketimin de ona göre olması gerekiyor. Sürekli kuru fasulye yemen gerekiyor. Laktoz oranı daha fazla olan sütler tüketmen <laughs> gerekiyor. Böyle gitmesi gerekiyor sanırım. Haberi okuyorum. Herkes para kazanmak için farklı yollar denerken TikTok fenomeni olan Stephanie Matto ilginç yöntemiyle paraya para demiyor. A B D'de yaşayan Stephanie Matto farklı ülkelerden çiftlerin ilişkilerinde ve A B D hukuk sisteminin gezinmelerini izleyen bir belgesel dizisi olan ninety Day Fiancé'ın birkaç sezonunda yer aldı. otuz bir yaşındaki fenomen reality şovunda görünmesi ona ün kazandırdı. Stephanie'nin başlattığı ve ona ciddi para getiren şey başka bir girişim. Stephanie yetişkinlere yönelik içerik satan kendi abonelik web sitesini kurdu. Stephanie çıkardığı gazları bir kavanozda satmaya başladı. Stephanie bu durumu normal ve standart bir iş olarak algılıyor. Normal, fazlasıyla normal. Biri dese ki mesela ben gazımı satıyorum, gayet normal karşılarım. Aslında bunu haber yapmamın bile <laughs> gereği yok yani. Haber değeri taşımıyor ki. Stephanie'nin rutin olarak gaz çıkartabilmek için sık sık gaz yapan yiyecekler tüketiyor. Az önce dediğim gibi. Böyle böyle haftada yetmiş bin dolar kazanıyormuş. Çok da detayına girmeye gerek yok zaten haberin. Buna karşı bir talep var mıdır? Bu arada yetmiş bin dolar da bence abartı bir rakam. Böyle bir şey para yağdıracak insanlar var mı? Var. Çevrenizde görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. İlk olacak bir haber de değil bu. Gayet de yaygınlaştı bazı ülkelerde. Böyle bir piyasa oluştu lan. Ben şeye çok üzülüyorum mesela. Orta çağının malum kadınları var ya, hanlarda böyle üç kuruş için ekmek parasına takılıyor milletle. Zaman makinesini keşke böyle icat edip onları alıp bugünlere getirebilsek. Tepkilerini <laughs> merak ediyorum. Bir o zamanki talep fiyatlara bak, bir de bu zamanki talep fiyatlara bak. Üzücü geliyor bir yandan bu bana. Tabii ki bu tarz olaylarda bu kadınları suçlayacak bir insan da değilim. Belli bir talep var. Bu talebe karşı bir arz oluşuyor. İnsanlar o kadar uçtu ki artık burada uçmak ne kadar uygun bir tabir olur bilmiyorum. Veya dipleri gördü ki diyelim. Bu tarz şeylere bir talep oluşturmaya başladılar. Türkiye'de de var ama daha medyatik olarak algılanmıyor. Yavaş yavaş geliyor bize. Twitch'te işte bu banyocular çıkmaya başladı bizde de. Ondan öncesinde zaten dansçı tayfa vardı. Bunlara karşı bir talep oluşmuş ki zaten oradakileri de bizim ülkedeki insanlar talep ediyor veya türevleri talep ediyor. Düşünceme göre beş sene içinde bizde de bu tarz saçma sapan girişimler ortaya çıkacaktır ve bunlar gayet de iyi paralar kazanacaktır. Gerçekten o tarz insanların psikolojisini çok merak ediyorum. Bunlara talep oluşturanların. Belki vardır aranızda. Adınız gözükmüyorsa cidden merak ediyorum. Bu tarz bir şeyi niye talep edersiniz? Birkaç tane tahminde bulunabiliyorum anca ben bu durumlarda. Bu tarz insanlarla tanıştığımı düşünmüyorumdur. Belki vardır tanıştığım da. Belki çirkinlikten çok düşmüşsünüzdür. Karşı cinsle iletişiminiz çok kötüdür.
Elde etmekte zorlanıyorsunuzdur. Haliyle bunlara talep oluşturabiliyorsunuzdur. Veya çok çok uçlara gittiniz. Gerçekten karşı cinsle ilişkileriniz mükemmel. Alfa birisinizdir. Böyle olaylar da çok yaşanıyor çünkü. Gitgide normal olan şeyler sizi tatmin etmemeye başladığı için bu tarz şeylere yönelebiliyorsunuzdur. Ama bunu da her insandan isteyemeyeceğiniz için böyle şeylere başvuruyorsunuzdur. Bir diğer yandan şunu düşünüyorum. Bu tarz olayları erkeklerden de istiyorlar bu arada. Sadece erkek tekelinde bakmayın yani. Erkekler sapıktır falan değil. Bayağı sapık kadınlar da var. Bize de saçma sapan <laughs> taleplerle gelebiliyorlar. Çevrenizde günlük hayatta görebileceğiniz insanların görselliği sizi o kadar tatmin etmiyordur. İnternette gördüğünüz, çevrenizde gördüğünüzden çok çok daha ileridedir. Normaldir bu da. Eğer sosyoekonomik olarak daha düşük yerlerde yaşıyorsanız bunları çok daha az görüyorsunuzdur. En basiti özel üniversiteli öğrenci ile devlet üniversitesi öğrencisi arasında bir fark vardır. Çünkü özel üniversiteli çok daha iyi giyinir. Parası vardır çünkü. Spora ayırabilecek parası vardır, vakti vardır. Eğer vücudunda bir kusur varsa onu estetik yaptırabilecek parası vardır. O da ister istemez zaten seviyeyi yükseltebiliyor. Tabi buradan devlettekiler çirkindir <laughs> demeyelim. Sadece ekonomik durumdan dolayı onlar daha avantajlı diyelim. İlginç geliyor yine de bu talep bana ya. Gerçekten acaba bunun bir sonu olacak mı? Şu seviyeye çıktıktan sonra artık dahası gelmez diyebilecek miyiz mesela? Bakıyorum artık o kadar farklar oluşmaya başladı ki insanlarla bunların arasında. Bugün bir yüz yüz elli milyon takipçili bir kadın veya erkek sanki isterse binlerce kendine köle edinebilecekmiş gibi geliyor. Çünkü bunu yapan kadın iki yüz altmış bin takipçili biriymiş, öyle amşan biri de değil. Düşünsenize bu işlere Kim Kardashianların katıldığını. Neler neler kaldırırlar. İstese de yapar. Millet sonuçta o kadar da yadırgamayı kesti bunlar da. Sanatçıdır yapar diyorlar. Veya ünlüdür, sosyetedir yapar diyorlar. Bir de aklıma şu geldi yani. Bu tarz şeylere para harcayacağınıza o parayı kendilerine harcasalar daha iyi bir seviyeye çıkabilmek için, işte kendi sosyal puanlarını yükseltmek için zaten arzuladıkları şeyleri elde edebilirler diye düşünüyorum. Tabii ki arzuladıkları bir Victoria modeli değilse. Daha bakalım neler neler göreceğiz. Her seferinde bir tık daha fazlasını <laughs> görüyoruz. Mesela geçen sene duş suyuna çok şaşırıyorduk. Şu an biri banyo suyunu satmaya başladığında artık eh normal falan <laughs> demeye başladık. Çok garip. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.